İddia Rakip Kocaeli Ligi'nde ikili S K Çaylaklar maçını geride bıraktık. İlk iki maçında, maçınızda aldığınız mağlubiyetlerle e, ligde alt sıralarda bir yerdeydiniz. Bu bugün daha doğrusu ligin önemli ekiplerinden birini mağlup etmeyi bildiniz. E, ikili S K geniş sahalarda daha avantajlı bir takım. Bugün ilk defa dar sahada bir mücadele et, etti. Siz de bu avantajı kullandınız diyebilirim. İleri hatta oynayan oyunculardan biriyle beraberiz. Bora abi, e, önce rakibinizle ve sonra maçla ilgili düşüncelerini alabilir miyim?
Rakibimize göre biraz daha hazırdık. E, iki maç yenildik, mağlup olduk fakat e, biraz bizim için tecrübe oldu. Daha doğrusu antrenmansızdık biraz. Biraz daha kondisyonumuzu üst seviyeye çıkarınca inşallah ilerleyen maçlarda daha iyi olacağız.
Takıma ye- Takıma yeni katılan isimler e, bu maçın galibiyetinde başrolü oynadı diyebilir miyiz abi sizce?
Galibiyet aldığımız için mutluyuz. Diyebiliriz, zaten onlar takımın futbolcularıydı. Sadece e, vardiyalı çalıştıklarından dolayı diğer geçtiğimiz maçlarda yoktu. Yoksa her zaman bizim takımın oyuncuları kendileri.
Peki abi, önünüzdeki maçlarda başarılar diliyoruz.